Bildiğimiz yer. Forum Bornova'ya geldik.
Forum Bornova'ya geldik arkadaşlar.
Burası Sephora'ymış. Uzaktan gösterim sonra bana Kerim Candırmaz gibi bakmasınlar. Ya da gel istiyorsan gezelim senin için. Kız var nasıl olsa.
Hadi gel.
Gel hadi gel.
Gezelim artık bir daha.
Bir şeyler bak kendine. Gel hadi gel. Oh çok güzel kokuyor ya. Yemek yedik McDonald's'ta.
Evet.
Çekmeye gerek duymadım. Oh, siz bayanlar nasıl giriyor buraya şimdi anlıyorum.
Action.
Çok güzel kokuyor be. Karı kokusundan iyi.
Öf tamam haydi abi.
Bak tester bunları deneyebiliyorsun.
Denek var oğlum. Ben
Dene eline sık.
Çok kötü.
Oh, çok güzel kokuyor.
Salatalık gibi kokuyor ya.
Evet, haklısın. Biraz salatalığa benziyor. Bakayım. Fazla şey yapma tester diye.
Testire bak kanka. Gitmiş ki.
Bitmiş. Bitirmişler tester'ı. Gez işte ya. 40 yılın başı geliyorum. Karnımız tokken bol bol gez. Ben burada doğru okuyorum değil mi? Gel. Neredesin? Biraz makyaj falan bir şeyler yap be.
Şu an hepsini yaparım arkadaşlar. Dur.
Tester yazıyor mu üstünde? Tam fazla sıkma insan.
Gibi.
İnsanlara da bırak. Gel.
Böyle sıkarım seni bak.
Oh. Şimdi güzel koktun işte. Bak. 5000 lira. Neredesin? Hayat. Neredesin? Geliyorum, geliyorum. Bay bay arkadaşlar.